Merhaba arkadaşlar, bütün kanalımıza hoş geldiniz. Bütün işlemleri birleştiriyoruz.
Üçgenleri mi? Evet, şöyle bir şekiller oyunumuz var. Bu herkesin evinde vardır mutlaka. Biz şekilleri öğrenirken bunu çok kullandık değil mi anneciğim? Evet, hadi bakalım şimdi benim söylediğim şekli yerine atıyorsun, tamam mı? Üçgen. Bana göster önce üçgeni. Aferin. Kare.
Dere, dere,
Nerede kare? Bakayım. O kare mi? Vonk vonk vonk. O neydi? O şeklin adı ne anneciğim?
dıdız,
Bu. Ne bu?
dere,
Evet, bu bir daire. Daireyi atabilirsin yerine anneciğim.
mor, eride, eride,
Ay dediği de bul o zaman. Ayı da bul anneciğim. Ayı da yerine atabilirsin.
ama
Ay. Nerede ay? İşte orada. Aferin. Bir tane daha var mı?
var, görüyor mu?
Onu da at o zaman.
Görüyor musun?
Görüyorum. Aferin oğluma. Evet, şimdi yıldız. Yıldız.
Don, mor dıdız,
Mor mu? O hangi şekil?
dere, derece,
Kare. Evet. Yıldız bir tane daha var mı? Çabuk, hızlı, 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 hızlı yapman lazım. Nerede yıldız? Evet, at. Şimdi çok hızlı. Çok hızlı. Çok çok hızlı. Evet.
ama
O ne? O beşgen. Ama daireden atıyorsun şu an. Neden öyle yaptın? <laughs>
var.
Üçgen, üçgen, üçgeni bul, üçgeni bul, üçgeni bul. Üçgen, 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 hızlı, hızlı. Evet, şimdi beşgen. Nerede beşgen? Beşgen, beşgen, beşgen. Hızlı, hızlı. Kendi yerinden. Evet, kare. Kare, kare, kare. Evet. Daire, daire. Çevir hemen, çevir hemen. Çok hızlı. Daireyi bulman lazım. Hemen bulman lazım. Evet. Aferin. Kendine kocaman alkış. Kocaman alkış istiyorum kendine. Bravo. Şimdi anneciğim, bak şekilleri bununla bir tekrar ettik. Şimdi bunları böyle tek tek sıralar mısın? Tek tek. Tek tek şimdi bunları.
Çıkarıp sıralayacak benim oğlum. Onunla da küçük bir oyun oynayacağız, tamam mı anneciğim? Hızlı bir oyun olacak ama bu. Çok hızlı oynamamız lazım oyunu, tamam mı? Evet, biz böyle bardaklarımızın üstüne ne çizdik? Şekiller çizdik değil mi anneciğim? Bekle, ben söyledikten sonra arkadaşlarına gösterelim. Şimdi bu şekilleri koyduk renkleriyle beraber. Şimdi ben Süleyman Emir'e şu şekli hemen üst üste koy diyeceğim. O da çok hızlı bir şekilde koyacak değil mi anneciğim? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi göster, anlaştık.
Anlaştık.
Başlıyoruz. Çok hızlı olman lazım. Robot da seni izliyor. Pembe kare. Evet, pembe kareyi koy üst üste. Koy.
Bir daha böyle.
Aa, hayır, o kadar hızlı yaparsan bardaklarımız kırılabilir. Hızlı dedim, sert demedim.
Böyle.
Evet. Koy üstüne bakalım. Pembe kareyi. Pembe kare. Evet. Kırmızı daire. Kırmızı daire. Daire, daire, daire. Hızlı. Evet. Evet. Kırmızı daire. Koy üst üste anneciğim. Çabuk. Diğer şekiller bizi bekliyor. Çabuk.
Bir daha şuradan
Tamam. O zaman bir daha sırala. Yavaş yapalım o zaman. Çok yavaş hareket ederek yapalım, olur mu?
Olur.
Tamam.
Zaten öyle.
Zaten öyle mi yapmamız lazım?
Zaten öyle de.
Peki.
Sen de düştü dedin. Ben de düştü dedim. Sonra düştü. Hmm, dedi.
Tamam. Çok yavaş hareket edeceğiz, tamam mı anneciğim?
Ama
Evet, başlıyoruz o zaman. Hazır mısın? Dur, ben söyleyeceğim. Yeşil yıldız. Çok yavaş hareket. Evet. Mor üçgen. Mor üç, mor üçgen. Nerede mor üçgen? Evet anneciğim, aferin sana. Mavi çiçek. Evet. Turuncu kalp. Turuncu kalp. Evet. Nerede? Aferin. Şimdi kırmızı daire. Aferin. Şimdi pembe kareler. Aferin. Şimdi robot da sana şarkı söylesin doğru yaptığın için. Kocaman alkışla kendini önce. Alkış. Şimdi Robotto'yu aç. Fayansımızın üstüne koy. Orada şarkı söylesin sana. Doğru yaptığın için. Robot da arkadan açılıyor ama. Arkasından açman lazım önce anneciğim.
Merhaba dünyalı. Benim adım
daha söylemiyor ki.
Söylesin mi? Ben açayım mı sana? Evet, şarkı söyleyecek şimdi sana.
Merhaba dünyalı. Benim adım Ro Adım Robotto benim.
Evet.
Şarkı söylemeyi severim.
Ben hasta.
Güzel hikayeler Bilirim. Sana çok şey öğretirim.
Baba aslan.
Robotto'ya kocaman alkış yapsana. Sana şarkı söyledi. Öpücük at şimdi de. Buraya buraya. Herkese. Herkesi çok seviyoruz değil mi anneciğim?
Baba aslan.
Aslan'la size veda ediyoruz. Hoşçakalın.